Seyyidül istiğfar. İstiğfarın en zirvesi. Tam da konu bu. Ne yani Allah'a yönelelim dedik dedik. Hadiste karşımıza çıktı. Entekul. Allahümme ente rabbi. La ilahe illa ente halakteni. Ve ene abduke ve ene ala ahdike ve vaadike. Ve stata'tu euzu bike min şerri ma sanatu ebu'u leke bi ni'metike aleyye. Ve ebu'u leke bi zenbi feğfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ente. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bu duayı okuyan denizler kadar günahı olsa Allah affeder. Ne kadar ki bu kitapta bize bir burada keramet gösterdi. Yani ne yaptık? Yani hata etsek de Allah'a dönelim. Yani kul kusursuz olmuyor <laughs> dedik. İstiğfar karşımıza çıktı. Bir daha okuyalım. Bu Seyyidül istiğfar. Yani istiğfarın en zirvesi. Bunu okuyayım. Bu şekilde de hem kayıtlanmış olsun. Siz de bunu dinlersiniz. Seyyidül istiğfar. En büyük istiğfar. Bunu okuyan kişi denizler kadar günahları olsa Allah Celle Celaluhu o kulunu affediyor. Yani Allah'a münacat ediyor. Önce manasını vereyim. Sonra da onun Arapçasını kaydedelim. Siz de dinleyin inşallah. Yani ben okurken siz de okurmuş. 10 defa zaten o tekrar dinlerseniz akıllısınız Allah'ın izniyle. Hemen ezberlersiniz. Ben inanıyorum. İman ehli kalbi pırıl pırıldır. Zekası zindedir. Allahümme ey Allah'ım ente Rabbi, Rabbimsin. La ilahe illa senden başka ilah yok. Halaktını, beni yarattın. Ve ene abdüke, ben senin kulunum. Ve ene ala ahdike, sana verdiğim söz üzerineyim ya Rabbim. Ve vaadike mesetaat. Ya Rabbim seni de bana vaat ettiğin, yani cenneti vaat ediyorsun. Gücüm yettiği kadar. Euzu bike min şerri ma sana. Yaptıklarımın kötülüklerinden sana sığınırım. Ve ebu leke bi zembi. Yani efendim günahlarımdan ya Rabbim sana sığınırım. Ve ebu leke bi ni'metike aleyye. Efendim ya Rabbi verdiğin nimetler. Ve bu bi zembi, günahlarımdan dönüyorum. Fağfirli zunubi. Ya Rabbi günahlarımı affeyle. Fe innehu la yağfiru zunube illa ente. Günahları ancak sen affedersin. Şimdi Arapçasını okuyalım. Allahümme ente Rabbi la ilahe illa ente halakteni ve ene abduke ve ene ala ahdike ve va'dike mestata'tu. Euzu bike min şerri ma sana'tu ebu'u leke bi ni'metike aleyye ve ebu'u leke bi zenbi feğfir li zunubi fe innehu la yaghfiru zunube illa ent bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah hepimizi affeylesin. İnşallah kalben dua ediyorum. Rabbim affolunmadık günahımızı bırakmasın inşallah ya. Yani günahlardan vazgeçmek lazım. Tövbe etmek lazım.